Şehirler top ateşiyle susturuldu. Bu sadece askeri bir hamle değil, bilinçli bir psikolojik baskıydı. Qing donanması bu saldırı karşısında adeta yok oldu. Bir önceki videoda afyon ticareti etrafında şekillenen krizin diplomatik düzeyde nasıl tıkandığını ve Qing yönetiminin merkezi müdahalesiyle savaşa giden süreci ele aldık. Bu bölümde ise İngiliz askeri müdahalesiyle başlayan 1. Afyon Savaşı'nı anlatacağız. 1840 yılına gelindiğinde savaş resmen başlamıştı ama aslında olan şey klasik bir savaş değildi. Bu, sömürgeci bir gücün zayıfladığını hissettiği dev bir imparatorluğu diz çöktürme operasyonuydu. İngiltere Çin'i fethetmeye gelmemişti ama onu zorlayacak, aşağılayacak ve kapılarını sonsuza kadar açacak bir darbe indirmeye gelmişti. İngiliz donanması Güney Çin kıyılarına ulaştığında ilk hedef netti: Kıyı şehirleri. Limanlar, ticaret merkezleri, nehir ağızları. Çünkü İngiltere biliyordu ki Çin'in gücü ordusunda değil, ticaret damarlarında yatıyordu. Bu damarlar kesilirse imparatorluk kan kaybederdi. Donanma bu yüzden geniş cepheli kara savaşlarına girmedi. Hızlı, sert ve yıkıcı darbeler vurdu. Limanlar abluka altına alındı, ticaret durduruldu, şehirler top ateşiyle susturuldu. Bu sadece askeri bir hamle değil, bilinçli bir psikolojik baskıydı. Qing donanması bu saldırı karşısında adeta yok oldu. Çin gemileri hala ahşaptı. Yelkenle, kürekle hareket ediyordu. Topları eskiydi, menzilleri kısaydı, mürettebatın eğitimi zayıftı. İngilizler ise buharlı gemilerle gelmişti. Rüzgara bağlı değillerdi. Uzun menzilli toplarla, disiplinli ve soğukkanlı mürettebatla saldırıyorlardı. Çatışmaların çoğunda Çin gemileri karşılık bile veremeden batırıldı. Kıyı savunmaları saatler içinde susturuldu. Bu an, Qing yönetiminin ilk kez acı gerçeği gördüğü andı. Teknoloji farkı kapanmayacak kadar büyüktü. İngilizler ilerledikçe savaşın gerçek yüzü ortaya çıktı. Guangzhou, Zhoushan, Ningbo ve Şanghay hattındaki stratejik noktalar hedef alındı.
Ama dikkat çekici olan şuydu: İngilizler bu şehirleri ele geçirip yönetmeye çalışmadı. Girdiler, bombaladılar, yıktılar ve çekildiler. Bu bilinçli bir tercihti. Amaç toprak almak değil, korku yaymaktı. İstersek her yere geliriz mesajı verilmek isteniyordu. Zhoushan Adası'nda yaşananlar sömürge vahşetinin en açık örneklerinden biri oldu. Ada yoğun top ateşine tutuldu. Savunma çöktükten sonra bile bombardıman devam etti. Evler yıkıldı, liman harabeye çevrildi. Kaçmaya çalışan siviller vuruldu, sokaklar cesetlerle doldu. İngiliz kayıtlarında bu olay başarılı bir operasyon olarak geçer. Çin halkı içinse bu bir katliamdı. Çünkü hedef sadece askerler değildi. Direnç ihtimali olan herkes düşman sayılmıştı. Kanton çevresinde İngiliz gemileri nehir boyunca ilerlerken önlerine çıkan köyleri yaktı. Balıkçı tekneleri batırıldı. Silahsız halk potansiyel tehdit olarak görüldü. Bazı köyler tamamen boşaltıldı, bazıları ibret olsun diye yok edildi. Bu askeri bir zorunluluk değildi. Bu sömürgeci zihniyetin bilinçli bir korku stratejisiydi. İngiltere Çin halkına şunu söylüyordu: Karşı koyarsanız bedelini sadece askerleriniz değil, halkınız öder. Qing İmparatorluğu neden karşılık veremedi sorusu burada daha da netleşir. Sorun sadece silah değildi. Sorun sistemin kendisiydi. Komutanlar liyakatle değil, rüşvetle atanmıştı. Emirler geç geliyor, çoğu zaman uygulanmıyordu. Yerel yöneticiler sorumluluk almaktan kaçıyor, suçu merkeze atıyordu. Ordu halktan kopuktu. Bazı birlikler çatışmaya girmeden dağıldı. Bazıları silah bile kullanmadan kaçtı. Önceki bölümlerde anlattığımız iç çürüme, savaş alanında çıplak gözle görünür hale geldi. Savaşın kırılma noktası İngilizlerin Yangtze Nehri'ne girmesi oldu. Bu hamle, Qing yönetimi için tam bir kabustu. Yangtze, Çin'in iç ticaret damarıydı. Tahıl buradan taşınıyor, vergiler buradan toplanıyor, başkent buradan besleniyordu. İngiliz gemileri nehre girdiğinde savaş artık kıyılarda değil, imparatorluğun kalbinde yaşanıyordu. Ekonomi durdu. Gıda akışı kesildi. Açlık korkusu yayıldı. Başkent ilk kez gerçek anlamda tehdit altına girdi. Bu noktadan sonra yaşananlar bir direniş değil, çözülmeydi. Qing yönetimi panikledi. Savunma hattı kalmamıştı. Donanma yoktu. Ekonomi felç olmuştu. Halk yorgun, öfkeli ve umutsuzdu.
İngilizlerin vahşeti sadece şehirleri değil, imparatorluğun itibarını da yerle bir etmişti. Sonunda Qing İmparatorluğu masaya oturmak zorunda kaldı. 1842'de Nanking Antlaşması imzalandı. Bu antlaşma bir barış değil, bir teslim belgesiydi. Hong Kong İngiltere'ye verildi. Limanlar zorla açıldı. Çin ağır tazminatlar ödemeyi kabul etti. Ve en önemlisi, Çin tarihinde ilk kez eşit olmayan bir antlaşma imzalandı. Bu sadece bir savaşın kaybı değildi. Bu bir çağın kapanışıydı. Afyon Savaşı'nın sonunda Çin artık dokunulmaz bir imparatorluk değildi. Kapıları zorla açılmış, halkı bombalanmış, şehirleri yakılmış bir ülkeydi. İngiltere ise dünyaya şunu göstermişti: Sömürgeci bir devlet için ne ahlak, ne hukuk, ne de insan hayatı bir sınırdır. Altın ve ticaret uğruna şehirler yakılır, halklar ezilir, imparatorluklar diz çöktürülür. Ve Çin'in çöküşü işte bu savaşta, bu vahşetin içinde bütün çıplaklığıyla görünür hale geldi.